Aşk ile yürüyoruz şehirlerde, köylerde. Merhamet ve vicdanla derman oluruz derde. Erbakan'ın ismi var hep dualı ellerde. Onların hürmetine durma, aşkla ilerle. Sevdalıyız ülkeye, hizmet görsün Türkiye. Ahlaklı belediye, yeniden refah ile. Sevdalıyız ülkeye, hizmet görsün Türkiye. Ahlaklı belediye, yeniden refah ile.
Evet, işte cephemizin kumandanı, işte milli görüş lideri, Yeniden Refah Partimizin Genel Başkanı Doktor Fatih Erbakan Beyefendi. Konuşmalarını yapmak üzere kürsüye teşriflerini arz ediyorum.
Burada Eyüp el Ensari Hazretlerinin şehri, Fatih Sultan Muhammed Han Hazretlerinin şehri, Sultan Abdülhamit Han'ın şehri, sahabeler şehri, dünyanın baş şehri İstanbul'umuzda ve ne mutlu bizlere ki Eyüp el Ensari Hazretlerinin dizinin dibinde salona sığmayan bu coşkuyla dava erleri olarak, mücahitler olarak hep birlikte toplandık. Cenab-ı Allah İstanbul İl Divan toplantımızı hayırlı eylesin. Milletimizin ve tüm mazlumların kurtuluşuna, milli görüşün yeniden Refah Partimizin en büyük zaferlerine vesile eylesin inşallah.
Merhum Erbakan hocamız ne diyordu? Ankara'yı alan Türkiye'yi alır, İstanbul'u alan dünyayı alır diyordu. Biz de inşallah bu dava erlerinin fedakarlığıyla, samimiyetiyle, milli görüşçü dava erlerinin gayretiyle Allah'ın izniyle Türkiye'yi de alacağız. Adil bir dünyayı, yeni bir dünyayı da milli görüşle kuracağız inşallah. Bugün yaşadığımız olaylar hem Türkiye'de hem Orta Doğu'da, bölgemizde, İslam aleminde yaşanan olaylar yeniden büyük Türkiye'nin, yaşanabilir Türkiye'nin ve aynı zamanda da yeni bir dünyanın, adil bir dünyanın ne kadar önemli ve acil olduğunu bizlere açık bir şekilde gösteriyor. Allah gani gani rahmet eylesin. Merhum Erbakan hocamız 1969'da öyle samimi, öyle ihlaslı bir şekilde adım atmış ki bugün halen daha o adımın bereketini, o ihlasın, o samimiyetin bereketini yaşıyoruz ve bugün Yeniden Refah Partimiz Türkiye'nin en hızlı büyüyen siyasi partisi olarak adım adım iktidara doğru yürüyor elhamdülillah. Toplantımız hayırlı olsun, günümüz hayırlı olsun, gazamız mübarek olsun inşallah. Her şeyden önce değerli il başkanımıza, Nuri Özata Beyefendi'ye bir kez daha hayırlı olsun dileklerimizi iletiyoruz. Kendisini tebrik ediyoruz. Cenab-ı Allah en büyük muvaffakiyetleri, en büyük zaferleri kendisine nasip eylesin. Cenab-ı Allah yar ve yardımcısı olsun inşallah. Tabii ki kendisiyle birlikte değerli yönetim kurulu üyelerimiz, il başkan yardımcılarımız, bu salonda en büyük coşkuyla toplanan çok değerli ilçe başkanlarımız ve tabii ki davamızın enerji kaynağı olan kıymetli milli görüşçü gençlerimiz, kendilerine en içten teşekkürlerimi sunuyorum.
Davamızın, hareketimizin olmazsa olmazı çok kıymetli hanım kardeşlerimiz, hanım kollarımız, kendilerine de enişten teşekkürlerimi sunuyorum. Değerli MKYK üyelerimiz ve tabii ki kıymetli Genel Başkan Yardımcımız Nurettin Gül Bey, bütün misafirlerimiz, teşkilat mensupları, İstanbul'un milli görüşçü dava erleri, kumandanları, hepinize ayrı ayrı teşekkürler ediyorum. Değerli basın mensuplarına teşriflerinden dolayı teşekkürler ediyorum. Ve İstanbul İl Divanımızın bir kez daha hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum.